Benim çocuğum olmuyor da çocuğunuzu satma şansınız var mı bana?
Ne diyorsunuz beyefendi? Saçma saçma konuşmayın.
Param da var. Çok param var.
Manyak mısınız?
Bak bundaki zevki hiçbir şeyde bulamazsın. Bak neler yapıyor bak. Bak bak.
Onu ben de yaparım yüz bin versen.
Tamam ver parayı al.
Gel abi istiyorsan bankaya gidelim ama bu bana...
Al. Oğlum şaka mısınız lan? Evlat bu evlat. Verilir mi lan?
Sat niye?
Satılır mı bu? Tut oğlum.
Satın almak istiyorum da param var çok.
Ne almak istiyor?
Çocuk.
Ya yürü git kardeşim işine ya. Akşam akşam beni çileden çıkartma abi. Çocuk almak ne demek?
Çocuğum olmuyor.
Çocuk beş lira bir söyleyelim. Eşime gidip dedim ki ben çocuk satın almak istiyorum.
Özür diledim.
Benim çok param var filan. Anladın mı sen beni?
Tamam anladım ben seni. Şikayetçiysen. Herkese yeni efsane videodan merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Aykurt. Bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Videoyu biz çektik ama girişi çekmeyi unutmuştum. Şimdi çekeceğim video sonrası yani. Amacımızı söyleyelim. Çantamız var. Çantamızda büyük miktarda para var. İşte elli bin civarı. Yani o kadar yok. Yalan söylemeyeyim. <laughs> Ama o kadarmış gibi davranacağım. elli bin lirada işte banka hesabımda var diyeceğim. Kısacası insanlara yüz bin T L karşılığı çocuğunuzu bana satar mısınız? Benim çocuğum olmuyor diyeceğim. Büyük bir meblağ teklif edeceğim için insanların ne diyeceğini, ne karşılık vereceğini tam kestiremiyordum ama videoyu çektiğim için görmüş oldum. Yani farklı tepkiler gördüm. Umarım siz de sonuna kadar izler ve tepkileri bir bir görürsünüz. Videonun bir sahnesinde köpeği olan bir abi vardı. Onun yanına gittim. Teklifimi sundum yüz bin liraya. Kabul edecekti aslında. Sonradan ne oldu? Köpeği saldırttı falan. Ben bir de köpekten korkuyorum ya. Saldırtacağı vakit bayağı tırstım gerçekten. Zaten sesleri duyacaksınız. Bağırış seslerim falan. O yüzden mutlaka baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum videoyu. Onun dışında videoyu beğenirseniz like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Instagram'dan beni takip edin. Yorum kısmına da en iyi yorumlarınızı yazın. Videoya geçelim o zaman. İyi seyirler. Ablam metro girişi burası mı oluyor?
Evet, burası.
Direkt burası ha. Abla bir şey daha diyeceğim ya. Son bir şey söyleyeceğim de. Yeni evlendim de. Benim çocuğum olmuyor da çocuğunuzu satma şansınız var mı bana?
Ne diyorsunuz beyefendi? Saçma saçma konuşmayın.
Param da var. Çok param var.
Manyak mısınız ya?
Çok param var ama. <laughs> Doğru söylüyorum. Manyak mıyız oğlum biz ya? Yanlış anlayacak kadın beni. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Polis köpeği mi abi? Polis misin?
Yok değilim.
Değilsin.
Yok.
Polis köpeği yazıyor galiba da. İngilizcem fazla yok ama.
Asmasınlar.
Abi şey diyeceğim ya, ben yeni evliyim de yani anlarsın çocuk olmuyor bende.
Ha.
Param da var, zenginim yani. Geldim buraya, şey vardı, bir aile vardı, ona da söyledim, kabul etmedi de herhalde fiyat düşük kaldı. Bende yüz bin lira vardı, ben çocuk arıyorum yani, böyle eğleneceğim, zaman geçireceğim de. Sen evli misin abi?
Evli değilim.
Değilsin. Bunu çok sever misin?
Abi bu benim evlat.
Senin evlat bu.
Evlat, evlat.
Tamam. Ee, güzel aslında anlaşabiliriz abi. Ben sadece eğleneceğim, keyif alacağım, zaman geçireceğim. Birini istediğim için yanımda. Bu da olur yani. Bunu satar mısın bana? yüz bin lira para.
Köpeği mi?
Aynen yüz bin lira nakitim var ama bak.
Kaç para?
yüz bin.
Yüz bin.
Evet. Yani elli bin yanında, elli bin de bankadan hemen çekebiliriz.
Yüz bin lira.
Burada abi parayı da görüyorsun.
Yüz bin güzel para.
Güzel değil mi? E, tabii güzel abi. Şey yaparsak alayım istiyorum ya. Zaten yüz bin lira etmez bence bu. Yani yanlış anlamasın, senin evlat gibi ama normalde bunlar etmez herhalde o kadar. Eder mi?
Bir köpeğim daha var, onu da vereyim sana.
Yanında mı?
Yanında.
yüz bin başka param yok.
Al hediye. O da hediye.
Hediye. Onu sever misin?
Severim tabii.
Onu da seversin. Tamam, ikisi de olur. Ben bakarım. Yani sıkılınca falan atayım mı yoksa sana geri mi getireyim? Sen alır mısın?
Oyuncak mı bu ya, sıkılınca açacağım.
Ya oyuncak değil de ben öyleyim ya. Ben hiç sadık değilim. Sıkılıyorum çok çabuk. Ben geçen sevgili de yaptım. Sıkıldım, öyle attım. Bir kere evlendim. Yine sıkıldım. Bir ayda boşandım. Şimdi yine evlendim de. Sen parayı vereyim alayım.
Tamam, ver parayı al. Ver.
Tamam abi.
Tamam.
Bu gel abi istiyorsan bankaya gidelim ama bu bana
Al. Oğlum şaka mısınız lan?
<laughs> Niye abi? Sen niye?
Evlat bu evlat, verilir mi lan? Satılır mı bu? Ha? Bu evlat evlat bu.
Tamam ama niye tutturuyorsun abi?
Satılır mı bu? Tut oğlum.
Hah. Isırır mı abi bu? Ben bunu almam. Sen üstüne yüz bin de versen artık almam zaten.
Isırır. Sen iki yüz bin de versen ben satmam bunu, rahat ol.
Allah aşkına iki yüz bin ediyor mu bu abi?
Etmez.
Etmez değil mi? Ya biliyorum yüz bin de etmez aslında ama ben güzel rakam veriyorum param var diye.
Sen bak dalgana güzel kardeşim.
Vermiyorum abi.
Şimdi salarım üstüne, salarım üstüne bunu.
Ciddiyim. Yok üstüme salma da banka da var yakında bak.
Hadi kardeşim hadi, makara yapma benimle hadi.
Vallahi yüz bin, yüz bin vereyim.
Tut oğlum.
yüz bin vereyim işte. Ben eve tek dönmek istemiyorum.
Parayla, parayla satılmaz bunlar.
Mahvedecek beni bak. Yine mi tek geldin deyip mahvedecek. Ben eğlenecek bir şey götürmem lazım. Ya çocuk ya.
Parayla satılmaz. Bak bundaki zevk hiçbir şeyde bulamazsın. Bak neler yapıyor bak. Bak bak.
Onu ben de yaparım yüz bin versen.
Bu satılır mı?
yüz bin ver, ben de dönmezsem şerefsizim.
Hadi kardeşim hadi.
Olmaz mı abi?
Bak dalgana. Hadi.
Fiyatta mı anlaşamadık?
Ares.
Onu söyle abi.
Ares. Hadi abi hadi, paran senin olsun.
Fiyatta mı?
Paran senin olsun.
Fiyatta mı anlaşamadık?
Satmam ben.
yüz yirmi bin, yirmi bin daha nakitim var.
Satmam.
Satmazsın.
Satmam.
Sen bundan on tane alırsın o paraya ya.
Aslan parçası. yüz tane de alsam satmam.
Ne zamandır bu sende?
Bebekliğinden beri.
Bebekliğinden beri. Ha. Annesi babası nerede?
Annesi babası köyde.
Köyden mi bıraktınız? Olmaz mı diyorsun abi?
Olmaz kardeşim.
Son yüz kırk, daha da yok. yüz elli.
Ver parayı. Ver. Ver.
Valla.
Hadi ver.
Valla. Valla mı? Aa, yaptım. Ödüm bokuma karıştı abi. Tamam abi saldırtma. Valla saldırtma. yüz kırk mı ne de yok mu diyorsun? Son kez teklif ediyorum.
Yok. Yok.
Kabul etmiyor musun?
Yok. Etmiyorum.
Bunu sen bahçede falan besliyorsan seni takip eder çalarım söyleyeyim.
Çalamaz.
Niye?
Köpekten korkan adam köpek çalamaz.
Ben korkmuyorum ki, rol yaptım.
Gol mü yaptın?
Rol yaptım.
Deneyelim mi?
Yok abi denemeyelim.
Al gezdir. Ares.
Tamam tamam abi vallahi şaka yapıyorum. Kamera şakası yapıyorum yemin ederim.
Kamera şakası.
Saldırtıyorsun. Vallahi kamera şakası ama sen saldırtıyorsun bildin ya. Abi durdur şunu.
Nerede kamera?
Dur arkanda da.
Hani kamera nerede?
Bekle. Şunu durdur bir abi.
Gel buraya.
Vallahi ödüm bokuma karışıyor ya. Bak abi metronun girişinde arka tarafta. Abi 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 abi. Abi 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 abi.
Gördün mü abi? <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Şunu sağlam tut da bir şey söyleyeyim ya. Tuttun mu? Abi ben bir kamera şakası yapayım. Yani bir sosyal deney satma mevzusu falan da hikaye yani. İnsanların ne kadar evladına, çocuğuna ya da öyle gördüğü ne kadar sadık onu görmek ve gösterebilmek adına çekiyoruz bunu. O yüzden böyle bir saçma teklifle geldim. Videoya çektim. YouTube'da da paylaşmak isterim eğer iznin olursa.
Tabii tabii paylaşabilirsin.
Paylaşabilir miyim?
Sıkıntı yok.
Abla merhaba. Burası Bağcılar Meydan oluyor değil mi?
Evet abi, meydan. Nereye arıyordun?
Ha? Yok benim arkadaş gelecekti ama onun dışında benim de aklıma bir şey geldi ama söylesem bilemedim de şey yani ben yeni evlendim de abla.
Hı?
Benim çocuk olmuyor da ben böyle satılık bir çocuk arıyorum da siz satar mısınız diyecektim ama
Yok daha neler, gel oğlum buraya.
yüz bin T L'm var.
Git kardeşim, manyak mısın sen ya?
yüz bin T L'ye satmaz mısın?
Saçmalama, gider misin?
Para dolu yani. Olmaz mı dersin?
Gider misin ya? Saçmalama, ben çocuğumu satar mıyım? Manyak mısın nesin?
Niye ki?
Eşim geliyor bak, gider misin?
Fazlası yok mu? Bir tane daha yok mu çocuk yani fazla? Merhaba abi.
Hayırdır?
Olmaz mı diyor. Ya ben çocuk satın almak istiyorum da param var çok.
Ne almak istiyor?
Çocuk.
Ya yürü git kardeşim işine ya. Akşam akşam beni çileden çıkartma abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ufak bir araya giriyoruz. Biliyorsunuz T T Garaj'dayız. Oto ses sistemlerimizi değiştirmiştik. Aracın ses sistemi gayet mükemmel olmuştu. Halen de memnunum. Geldim şimdi de cam tavanları kaplatmaya. Gerçekten çok yardımcı oldukları için tanıtım yapayım dedim. Zaten çekiliş hazırlamıştık. Önceki videolarımızdan birinde i butonunda o videoya ulaşabilirsiniz ya da açıklama bölümünde. Çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz beş bin aboneli YouTube kanalını birine hediye etmekti. Sadece yapmanız gereken T T Garaj'ın Instagram hesabını takip edip son postuna Eyüp Aykurt adına teşekkürler yazmanız yeterli olacaktır. Detaylarını öğrenmek için de i butondaki videodan ulaşabilirsiniz reklama. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ali Beyköy'deki T T Garaj'a da ihtiyacınız olduğu zaman uğrayabilirsiniz. Onun dışında videoya geçelim. Merhaba abi.
Hayırdır?
Olmaz mı diyor. Ya ben çocuk satın almak istiyorum da param var çok.
Ne almak istiyor?
Çocuk.
Ya yürü git kardeşim işine ya. Akşam akşam beni çileden çıkartma abi.
Özür dilerim. Şey diyeceğim, özür dilerim abi.
Çocuk almak ne demek lan?
Efendim?
Çocuk almak ne demek?
Yüz, yüz bin liraya çocuk satacak.
Ya nakitim var da çocuğum olmuyor.
Şu bekçilere bir söyleyelim.
Abi dur çekim yapıyorum. Kamera şakası. Şurada kamera var.
Ben nerede var?
Şurada bak gel. Arkadaşım çekiyor. Kamera şakası yapıyoruz. Yanlış anlamayın. <laughs> Gerçek değil ya. Gerçek değil yani. Yo çekim yapıyoruz abi. Gel abi sileyim. Çek kanka. Abi çekim yapıyoruz dedim. Kamera şakası yapıyoruz dedim.
Tam böyle kamera şakası olmaz babacığım.
Heh.
Yani şimdi eşime gidip diyorum ki ben çocuk satın almak istiyorum.
Özür diledim.
Benim çok param var filan.
Yo yo kamera şakası yaptım. Kusura bakma.
Lütfen ilgilenir misin abi?
Söyledim sana abi.
Anladın mı sen beni abi? Heh.
Tamam anladım ben seni. Şikayetçiysen ya bize söylüyorsan tamam.
Yok şikayetçi değil de hani bir bak kimdir neyin nesidir hani bir bak o anlamda
Tamam biz ona
Abi al
diyorum yani
bakarız.
sen bak.
Tamam.
Al abi izlersin beni.
Dur dur tamam. Abi mesele o değil. Şimdi babacığım heh, ben de salakım şimdi şimdi bir an duyunca böyle sinirlendim.
Yo özür diliyorum, izlersin abi. Yo yo fark ettim,
Tamam.
Hani ben hata yaptıysam kusura bakma.
haklısın. Yo estağfurullah.
Abiler bir baksın sana diye.
Tamam. Tamam bir bakalım.
Bakabilirsin abi kanalıma.
Ver kimliği kardeşim.
Efendim?
Ver kimliği. Tamam mı? Götürüyorlar seni. Söyle kontrol de bitti. Öyle şey denir mi kardeşim? Nasıl film çekilir ama?
Yok, sosyal deney çekiyorum da.
Öyle sosyal deney mi olur o? Ne çekiyorsunuz? Ne dedin sen ona? Konu ne?
Ya şey işte yüz bin T L nakit karşılığı çocuğunu satar mısın gibi bir sosyal deney çekiyoruz da aslında farkındalık sosyal deney de anlamadılar.
Anlat bakayım bana.
Söyledim sonra.
Öyle şey ben bana söylesen ben de <laughs> bana söylesen ben de tepki gösteririm sana valla.
Söyledim ama sonradan. <laughs> Sonra köpeği olan bir abi vardı, ona bir söyledim. Köpeği saldırtıyordu falan. Bayağı iyiydi aslında da bu son anda bozuldu ya. <laughs> Şurada abi.
Hani kamera falan nerede?
Sen baktın mı?
Şu mikrofon mu şu andaki?
Aynen abi. Ben bakabilirsin YouTube kanalıma ya.
Yo tamam doğrudur. Sıkıntı yok da olur böyle şeyler ama al kartı.
Kartım kalır, bir bakabilirsin sonra abi.
Tamam bakarım. Bir şey açık. Bilmiyorum biliyor musun diye.
Diyarbakır olayı mı?
Aynen.
Tamam, orada da iki kere şikayet ettim.
Daha önce de gitti mi karakola? Söyleyeyim gittiysen.
Gittim, Güngören'e gittim.
Nereye gittin?
Diyarbakır'daki aradı beni polis, Emre abi.
Ha.
Git dedi, gittim. Güngören kabul etmedi. Diyarbakır'daki de dedi ki tamam ben senin dosyanı e, savcılığa gönderiyorum. Savcılık seni çağırtıracak. Ek olarak bir daha şikayet açılmıyor değil mi abi? İki tane var çünkü. Gerçi biri Gayrettepe'ydi. Gittim, polisler de güldü.
Neydi konu neydi?
Affedersin götüyle güldüler. Kuş öldürür müsün muhabbeti yaptım. Diyor ki ben izledim video, gayet güzel olmuş. Bunun ikincisini çek dedi resmen böyle direkt. Gayet iyi olmuş dedi. O salak kimse bilmiyorum, bilerek duyar kasmış dedi. Bu Diyarbakır'daki de orada oturmuyorum ya. Gittim çektim geldim. O yüzden uzadı bu.
Sen nerelisin?
Batman.
Bağcılar uygun yer değil. Dayak yersiniz bir de sıkıntılı şaka yaparsınız.
Ya yermişliğimiz var abi.
Ha yersiniz burada. Daha iyi.
Tadına tadına bakmışlığımız var.
Değil mi?
Şurada bir demir vardı ya. Orada yapıştırdılar. Şurada da vurdular.
Ama daha, daha iyi değil mi? Daha çok izleniyor şey diyor.
Aynen, reyting işte. <laughs> Ben de onu istiyorum. Sen oyun videoları izliyor musun? Ben büyüttüm desem inanır mısın abi? İnanmazsın çünkü iki buçuk milyon abonesi var değil mi? Ama meselenin başını kimse bilmiyor. Ben bir gün biraz daha patlayayım böyle üç yüz beş yüz bin aboneye varayım. O zaman açıklama videosunu yapacağım.
Bu işlerde para bu işlerde var kanka.